6 Şubat 2023 tarihinde sabaha karşı ülkemizi vuran acı bir depremle uyandık güne. O günden bu yana arama kurtarma faaliyetleri devam ediyor. Genç Tatar olarak da 127. yayınımızda, bu özel yayınımızda depreme dair röportaj serimizle sizlerle beraberiz değerli izleyicilerimiz. Depreme dair Türkiye diasporasında yaşayan Kırım Tatarlarının faaliyetlerini sizlere aktarıyoruz. Şu anda da bir Kırım Tatar genci ile beraberiz. Türkiye diasporasında yaşayan bir Kırım Tatar genci yanımızda, onunla röportaj gerçekleştireceğiz. Depreme dair düşüncelerini aktaracağız. Öncelikle kendisini tanıtmasını rica ediyoruz. Lütfen kendini izleyicilerimize tanıtır mısın? Buyurun.
Merhabalar herkese. Ben Mukaddes Aydamak. Karatay Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi'nde çalışıyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz. Konya'dan izleyicilerimizle bir aradayız. Buluşuyoruz. Teşekkürler Mukaddes Hanım. Dediğimiz gibi Türkiye diasporasında yaşayan bir Kırım Tatar gencisin. Öncelikle bu duygularını biz aktarabilir misin? Bunu öğrenmek istiyoruz. Türkiye'de yaşayan bir Kırım Tatar olarak depreme karşı ne hissettin? Duyguların ne oldu? İlk öğrendiğinde, ilk haberi gördüğünde neler hissettin? Bunu bize açıklayabilir misin?
Çok büyük bir üzüntü içerisindeyiz hala. İlk uyandığımda bu kadar büyük bir deprem olduğunu asla tahmin edemedim zaten. Ve ilk düşündüğüm şey orada yaşayan arkadaşlarım oldu. Kahramanmaraş'ta çok yakın bir arkadaşım yaşıyor. İlk yaptığım zaten direkt onu aramaktı. Kendisi ve ailesi evleri hani yıkılmadı ama çok büyük hasar gördü. O yüzden hani çok zor zamanlar yaşadılar. Arkadaşımın evi yıkılmadı ama ailesiyle beraber dışarıda kalmak zorunda kaldılar. Çünkü evlerin çoğunluğu çok büyük bir hasar almıştı. Durumun ciddiyetini haberlere bakınca fark ettim zaten.
Teşekkür ediyoruz Mukaddes Hanım cevaplarınız için. Oldukça duygu dolu bir an yaşadığınızı, gün yaşadığınızı bahsettiniz. Hemen ben de bu konuyla ilişkili bir soru soracağım. Arkadaşım var, arkadaşımı aradım, ulaşmaya çalıştınız dediniz. Peki deprem yaşandı. Depremden bu yana yaklaşık neredeyse bir haftaya yakın bir süre geçti. Bu süre zarfında ne yaptınız, nelere katkıda bulundunuz ya da bulundunuz mu? Bunlardan kısaca bahseder misiniz? Yani duygularınızın ardından nasıl bir tepki verdiniz, ne tür faaliyetlerde bulundunuz?
İlk olarak zaten direkt yardım faaliyetlerine başladık. Çünkü bu afet tüm Türkiye'yi etkiliyordu. Üniversitem olarak direkt afet bölgelerindeki depremzedeler için öncelikli olarak ihtiyaç listeleri oluşturarak buna göre sosyal medyada paylaşımlar yaptık. Çünkü insanlar bu doğrultuda insanlara, depremzedelere yardım etmeliydi. Yardım faaliyetlerinin organizasyonu dışında arkadaşlarımla direkt irtibat halinde olmaya çalıştım. Çok şükür kendilerine bir şey olmadı. Ama bulundukları yerde de zaten çok zor şartlar altında kalıyorlardı. İlk depremin ardından ikinci bir deprem oldu ve onu biz de burada hissettik. Ben o depremi hissettiğimde hani çok 30 saniyelik çok küçük bir sarsıntıydı. Ama hani o depremin sesini duymak, daha sonra kaçışmaya başlamak, yani biz bunun çok küçük bir kısmını yaşadık ama orada insanlar çok daha büyüğünü yaşadı. O yüzden onları anlayabilmem daha mümkün oldu. Bu yüzden hani arkadaşlarımla direkt iletişim halinde oldum ve onların tahliye edilmesiyle ilgilenmek istedim. Arkadaşımla burada Konya'da okumuştuk beraber. O yüzden hani arkadaşımı buraya gelmesi için anne ve babasıyla, ailesiyle ikna etmeye çalıştım. Çünkü hala artçı depremler meydana geliyordu ve hala binalar yıkılmaktaydı. O yüzden hani güvenlikli bir ortam yoktu. Onun dışında
<clears throat> Evet Mukaddes Hanım, cevabınız için tekrardan teşekkür ederiz. Bahsettiğiniz gibi yardım faaliyetlerine doğrudan katıldınız. Arkadaşınız için tabii ki duygusal bağ olduğu için ayrıca endişelenip harekete geçtiniz ve aynı zamanda üniversitenizin de yardım faaliyetlerine katıldınız. Kırım Tatar genç olarak bunları yaptınız. Peki bir soru daha sormak istiyorum ben. Aynı zamanda sosyal medyaya yansıyan haberlerde Kırım Derneği Konya Şubesi de bulunmakta. Onların da düzenlemiş olduğu bir yardım faaliyeti, yardım kampanyası olduğu basına yansıdı. Bununla ilişkili olarak ne söylemek istersiniz? Kırım Derneği'nde ki faaliyette iştirak ettiniz mi? Eğer ettiyseniz bu kampanya nasıl ilerledi? Bahsedebilir misiniz?
öncelikle Kırım Derneği Konya Şubesi bu elim olayı öğrendiğinde zaten direkt aksiyon aldı. Sosyal medya hesaplarından paylaşımlar yapıldı. Bu aksiyonların içinde tabii ki yardım faaliyetleri de vardı.
Bu kapsamda temiz kıyafetler olsun, depremzedelerin ihtiyacı olan çadırlar, polarlar, ne bileyim ısıtıcılar, bu gibi ihtiyaçlar doğrultusunda yardım toplamaya başladılar. Bu noktada biz de elimizden geldiğince burada yardımcı olmaya çalıştık. Paketleme olsun vesaire.
Teşekkür ediyoruz. Bahsettiğiniz gibi bir Kırım Derneği teşkilatlarda Türkiye'de bulunan teşkilatlar yardım faaliyetlerine katıldı. Doğrudan deprem bölgesine gitti değil mi bu yardımlar?
Tabii ki de evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Dediğiniz gibi doğrudan deprem bölgesine gitti yardımlar. Aynı zamanda hani Konya'nın dışarısına baktığımızda Sakarya, Gebze, Eskişehir, Manavgat, Polatlı gibi bölgelerde bulunan Kırım teşkilatları, Kırım Derneği teşkilatlarının da aktif bir şekilde yardım faaliyetleri, yardım kampanyaları başlattığı görülmekte. Peki bu duruma dair neler söyleyebilirsiniz? Yani Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarları anında reaksiyon olarak yardım faaliyetine girişti. Hani bu tepkisini bir Kırım Tatarla, Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarlar, özellikle Kırım Tatar genci olarak nasıl yorumlarsınız? Düşüncelerinizi açıklar mısınız?
Bir Kırım Tatar genci olarak ana vatanımızdan ayrı bir yerde yaşıyoruz. Tabii ki burası da bizim artık ülkemiz. Dolayısıyla biz burada Kırım Tatar halkı olarak Türkiye'ye vefa borcumuzu ödeyeceğiz. Tabii ki onlar da bizim kardeşlerimiz. Bunu hani bir vefa borcu olarak değil, bir kardeş olarak yapıyoruz. O yüzden tüm Kırım Tatar soydaşlarımızı yardım faaliyetlerine katılmalarına teşvik etmek istiyorum. Zaten depremzedeler şu anda tahliye edilme sürecindeler bir yandan da. Dualarımız, yardımlarımız her zaman onlarla. Bundan sonraki süreçte de Kırım Dernekleri olarak elimizden gelen her şeyi göstereceğimize inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz cevabınız için. Biz de buradan tekrar ifade ediyoruz sizin son cümlenize binaen yardım kampanyalarına tüm vatandaşlarımızı, hani sadece Kırım Tatarları değil, bir insanlık vazifesi olarak tüm vatandaşların katılmasını rica ediyoruz. Eminiz ki katılıyorlardır. Son olarak neler söylemek istersiniz genel olarak? Hani söylemek istedikleriniz var mı? Özellikle sizleri dinleyen genç Tatar dinleyicilerine neler söylemek istersiniz? Yani genel olarak düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Tabii ki öğrendiğimiz ilk andan beri çok derin bir üzüntü içerisindeyiz. Kendimizi çaresizlik içerisinde hissediyoruz. Sanki burada bizim yaşıyor olmamız Onların orada çektiği acılar dolayısıyla çok kötü bir hismiş gibi geliyor bize. Geceleri rahat uyku uyuyabiliyoruz, sıcak bir ortamda bulunuyoruz. Bir yandan hani işlerimize de devam etmek zorundayız. Tüm bunlar dolayısıyla insanların kendilerini kötü hissetmelerini istemiyorum açıkçası. Çünkü ben de aynı şeyleri yaşadığım için oldukça kötü hissediyorum. Fakat bizim burada güçlü olarak depremi yaşayan kardeşlerimize destek olmamız, onları öncelikli tutmamız, onlara hem psikolojik hem maddi hem manevi yardımlarımızı esirgememiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz düşünceleriniz için. Evet değerli dinleyicilerimiz, Genç Tatar 127. yayınıyla deprem özel programımızla sizlerle beraberiz, olmaya devam edeceğiz. Kırım Tatar genci Mukaddes Aydamak ile yapmış olduğumuz röportajı burada tamamlıyoruz. Kendisine görüşleri için çok teşekkür ederiz. Kaldığımız yerden depreme özel düzenlediğimiz Genç Tatar 127. yayınında sizlerle beraberiz değerli dinleyicilerimiz. Yüreğimizi yakan depreme dair yayınımız devam ediyor. Röportaj serimize devam ediyoruz. Şu an ise Kırım Derneği Konya Şubesi'ndeyiz. Şube binamızdayız. Kırım Derneği Konya Şubemizin yapmış olduğu yardım faaliyetine dair bilgileri sizlere aktaracağız. Şu an derneğin gençlik kolları üyesi, aynı zamanda diasporada yaşayan bir Kırım Tatar genci İlyas Er ile birlikteyiz. Merhabalar İlyas. Röportaj teklifimizi kabul edip yayınımıza konuk olduğun için teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Tekrardan hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, ben teşekkür ediyorum. Kırım Tatar Türklerinin tüm Türkiye'de göstermiş olduğu bu yardım ve dayanışma örneğini canı gönülden kutluyorum. Tüm soydaşlarımızı bu yardımlara daha fazla destek olabilmeleri için katkıda bulunmaya davet ediyorum. Öncelikle de Kırım Tatar Konya Şubesi'ni tebrik ediyorum. Çünkü afetten hemen saatler sonrasında örgütlenerek bir an önce yardım kolilerinin içerisinde gıda, kıyafet ve malzemelerin, gerekli malzemelerin bulunduğu yardım kolilerinin İki tıra yüklenerek ulaştırılmasını sağladılar.
Çok teşekkürler İlyas. Çok sağ ol. Biz de hemen senin bahsettiğin bu yardım faaliyetine dair daha detaylı bilgileri edineceğiz. İlk olarak kendini tanıtabilir misin dinleyicilerimiz için kısaca? İlyas Er kimdir? Ne yapar? Gençlik Komisyonu üyesi olarak bahsettik. Buyur lütfen.
Ben İlyas Er, Necmettin Erbakan Üniversitesi Tarih Doktora öğrencisiyim. Aynı zamanda Kırım Tatar Konya Gençlik Kolları'nın bir üyesiyim. Ben Yağlı Bayat Kırım Tatar Türklerindenim ve geçmişte tarihimizde Anadolu'daki Türk insanının Kırım Tatarlarına göstermiş olduğu özveri ve dayanışmayı bugün yine Kırım Tatarları kendi soydaşları olan Türklere göstermiştir. Ve ben de bunun bir parçası olmak istediğim için derhal soluğu dernekte aldım ve yardım faaliyetlerine katkıda bulundum.
Çok teşekkürler İlyas. Sağ ol, dediğin gibi bir Kırım Tatar gencisin ve aynı zamanda Konya Şubemizin Gençlik Komisyonu'nda üyesin. Şubemiz demişken dernek şube hakkında bize bilgi verebilir misin? Yani Gençlik Komisyonu olarak neler yaptınız ya bu süreçte gençler olarak Kırım Derneği Konya'daki gençler olarak neler yaptınız? Bunu bize kısaca bir bahsedebilir misin?
Kırım Tatar gençlerinin öncelikle örgütlenerek bir arada hareket etmeleri sağlandı. Bu insanlar sosyal medya imkanlarını kullanarak yardımların gerektiği yerlere ulaşmasına ve öncelikli yerlerin belirlenmesi, tespit edilmesi, ihtiyaçların giderilmesi hususunda birbirleriyle koordineli AFAD ve devletin gerekli birimleriyle haberleşerek yardımda bulunmaya çalıştılar. Ellerinden geleni fazlasıyla yaptıklarına inanıyorum. Buradaki her bir genç koli katlamaktan, kıyafetleri ayırmaktan, üzerlerine düşebilecek her türlü görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışmıştır.
Çok teşekkürler İlyas. Peki biraz daha tekrar sana döndüğümüzde bir İlyas Er olarak, yani diasporada yaşayan bir Kırım Tatar genci olarak bu depremi ilk duyduğunda ne hissettin? Sende nasıl bir duygu uyandırdı? Yani duygularını bize aktarmak ister misin? Onu da senden duymak isteriz.
Öncelikle ben Türk halkı için çok üzüldüm. Orada var olan bütün soydaşlarımız için canı gönülden ızdırap çektim ve yani bütün Türk soydaşlarımızın hissettiği gibi yardım elimizi derhal gerekli yerlere ulaştırmak için hemen arayış içerisine girdik. Ben bütün Kırım Tatar Türklerinin de benimle aynı duyguları paylaştığını düşünüyorum. Aynı hissiyatta bu habere uyandıklarını ve yardıma koştuklarını düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Dediğin gibi bu duygularla harekete geçtin ve Konya Şubesi'nde diğer Gençlik Komisyonu üyeleriyle beraber kampanyaya katıldın. Peki yapmış olduğunuz bu kampanya, yani afet yardım kampanyasını açıklayabilir misin? Nasıl oldu, neler yaptınız? Tekrar bir bahsedebilir misin?
Öncelikle Konya'da bulunan bütün Kırım Tatar Türkleri ve diğer ulaşabileceğimiz bütün çevrelerden gerekli malzemelerin tedarik edilmesi için haber dağıtımı yapıldı. İnsanlarımızın bu haber dağıtımına tepkileri gayet olumlu oldu. Herkes aşından ve nakdinden ayırabildiği bütün yardımları derneğimize ulaştırdı. Bizler dernekte gençler olarak kolilerimizi özenle ve olması gerektiği gibi içindekileri gösterir biçimde bu şekilde listeleyerek karışıklığa yer vermeden afetzedelerimize yardımda doğru ve mümkün mertebe öncelikli olarak ulaştırmaya çalıştık.
Çok teşekkürler. Peki sona doğru geldiğimizde yardım kampanyanızdaki son durum nedir? Halen devam ediyor mu? Hangi illere gönderdiniz?
Öncelikle Konya Hatay iline zimmetlendiği için burada yapılan bütün yardımlar Hatay iline ulaştırılmaya çalışıldı. Çünkü devletle koordineli bir şekilde hareket edildiği ve hala daha yardım faaliyetlerimiz sürmektedir. Halkımızı yine elinden avucundan ayırabildiği bütün yardımı bizlere ulaştırmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz de o zaman tekrarlayalım. Konya'da ikamet eden ya da civar illerde yardım yapmak isteyen soydaşlarımızın Konya Kırım Derneği ile irtibat halinde olmalarını biz de rica ediyoruz. Hatay iline yardımlar iletiliyor. Bir iki tır olarak da bahsetmiştin yardımları. Peki son olarak İlyas, bir Kırım Tatar genci olarak seni dinleyenleri, şu anda canlı olarak dinleyenlere ne söylemek istersin? Kırım Tatar gençleri olarak gençleri adına ne söylemek istersin? Bunları duymak isteriz.
Bizler Kırım Tatar Türkleri olarak hepimiz içinde birer bozkurt barındıran ve Türk milletine canı gönülden yardımda bulunacak insanlarız. Bizler gençler olarak gücü yetenin gücü, maddi durumu olanın parası, aynı yardımda bulunanın da aynı yardımda bulunmasını talep ediyoruz ve bütün soydaşlarımızın da bunu gerçekleştireceğine canı gönülden inanıyoruz.
Çok teşekkürler. Demeçlerin için teşekkür ederiz. Röportajımıza katıldığın için de ayrıca sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.